Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru şekildeki devre parçasında K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohmdur şeklinde sorulmuş. Devreye baktığımda biraz gözüme karmaşık geldi. O zaman kavşak kuralıyla açıyorum. Buraya K kavşağı dediğimizde buraya L, buraya da L demiş olacağız. Başka bir kavşağımız var mı? Burada var arkadaşlar. Buraya da A kavşağı dedim. Neden üstte bir isim vermedim? Burası viraj. Kavşak olabilmesi için en az üç yolun kesişmesi lazım arkadaşlar. Şu an bütün kavşak isimlerini verdim. K, A, L şeklinde kavşaklarım var. Sırayla yazıyorum. K'dan A'ya bir tane, yani altı ohmluk bir direncimiz var. A'dan L'ye, A'dan L'ye iki farklı yolla sekize sekiz bağlanmış. Yani paralel iki tane direncimiz var. Sonra K'dan L'ye, K'dan L'ye iki farklı yolla bir altı var, bir de on beş var arkadaşlar. K'dan L'ye şöyle on beş, bir de K'dan L'ye altı var. Şimdi buranın eş değerini buluyorum. İçten başlıyorum arkadaşlar. Bakın sekiz sekiz paralel olduğu için eş değeri dört. dört ile altı seri olduğu için on. on ile on beşi eşleştiriyorum. Eşdeğer direnci çarpımları bölü toplamlarından yüz elli bölü yirmi beşten altı çıktı. altı ile altı da paralel olduğu için eşdeğer direnci çarpımları bölü toplamlarından otuz altı bölü on ikiden üç çıkmış oldu. Yani R eş üç ohmluk bir dirence sahip olmuş oldu ve cevabımız da A seçeneği doğru çıkar. Şekildeki devre parçasında K L nokta arasındaki eşdeğer direnç kaç ohmdur şeklinde sorulmuş. Devre karışık olduğu için kavşak kuralıyla açıyorum. Buraya K kavşağı dediğimde buraya A kavşağı diyelim. Burası B ise burası da B kavşağı olur. Ve sırayla K, A, B, L şeklinde yakınlık sırasına göre yazdım. Sonra K'dan A'ya giderken bakın dört ile iki seri bağlanmış ve K A arasında altı var diye düşünüyorum. A'dan B'ye giderken iki farklı yol var. Bir tanesinde altı, diğerinde iki dört var. iki dört altı yaptığı için burası da altı ve altı altı paralel olduğu için A B arasında üç var diye düşündüm. Sonra K'dan B'ye on sekiz var. K'dan B'ye on sekizi yazıyorum. B'den L'ye de iki var. B'den L'ye de iki. Şimdi bunların eşdeğerini buluyorum. üç, altı, dokuz yaptı. Alt tarafta on sekiz. bir bölü R eş bir bölü dokuz artı bir bölü on sekiz dediğimizde iki ile bir ile genişletirsek üç bölü on sekiz, yani bir bölü altı R eşin altı oldu. Yani sol tarafın eşdeğer direnci altı ohm. Yan tarafta iki ohm var. Seri bunlar. O halde eş değerimiz burada sekiz ohmluk bir değere sahip olacak. Ve cevabımız K L arasında sekiz ohmluk bir eşdeğer direnç ortaya çıkar.
Sorumuz şekildeki devre parçasında K L nokta arasındaki eşdeğer direncin kaç ohm olduğu sorulmuş. Devreye baktığımızda karışık gözüküyor. Ondan dolayı devreyi kavşak kuralıyla açıyorum. Buraya K kavşağı dediğimde buraya A kavşağı dersem buraya da A demiş olacağım. Yine burası da A kavşağı, burası da A kavşağı olmuş oldu. Bakın A A arasında kaldığı için buradaki direncimiz gitti. Sonra burada B kavşağı var. Başka kavşak yok. Burada L var. Şimdi K, A, B, L şeklinde sırayla yazıyorum. K'dan A'ya, K'dan A'ya bakın altı var. K'dan A'ya on iki ve K'dan A'ya altı farklı yollarla bağlandığı için paralel. A'dan B'ye, A'dan B'ye altıya üç var. altıya üç şeklinde A'dan B'ye yazdım. Sonra B'den L'ye iki var. B'den L'ye iki, bir de A'dan L'ye dört var. B'den L'ye iki, A'dan L'ye dört var. Şimdi buranın eş değerini bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Birlikte bulalım. altı, üç eş değeri çarpımları bölü toplamlarından iki. iki ile iki seri olduğu için dört. dört ile dört paralel olduğu için iki. Burası da paralel olduğu için arkadaşlar on iki, altı çarpımları bölü toplamlarından yetmiş iki bölü on sekizden dört. Bu yan taraf dört. Diğer yan tarafı da iki bulmuştuk. Bunlar seri olduğu için eşdeğer direncimiz dört artı ikiden dolayı altı ohmluk bir değere sahip olur. Cevap da C seçeneği doğru olur. Sorumuz şekildeki devre parçasında K L noktaları arasındaki eşdeğer direncin kaç ohm olduğu sorulmuş. Devre karışık geldiği için kavşak kuralıyla açıyorum. K kavşağı, K kavşağı, K kavşağı. Bu kavşak işlemini verdim. Şimdi L'ye baktığımızda L, L şeklinde. Sonra K'ya en yakın yere A diyorum. Sonra B diyorum arkadaşlar. Sırayla yazıyorum. K, A, B, L şeklinde. K'dan A'ya, K'dan A'ya ne var arkadaşlar? altı ile on iki var. K'dan A'ya altı ile on iki farklı yollarla bağlandığı için paralel altıya on iki. Sonra A'dan B'ye gördüğünüz gibi iki var. A'dan B'ye iki var. Başka yok. iki de gitti. Sonra K'dan B'ye on iki var. K'dan B'ye on iki var. on iki de gitti. Sonra arkadaşlar K'dan L'ye altı, K'dan L'ye altı, B'den L'ye iki kaldı. B'den L'ye ikiyi yazalım. Sonra K'dan L'ye altı ile üç var. Bakın K'dan L'ye altı, K'dan L'ye üç. K'dan L'ye altıyı çizdim. Şimdi de üçü çiziyorum. Devremizin eşdeğer direncini bulacağız şimdi. Eşdeğer direnci şimdi bakalım.
En içten başlıyorum. altı on iki çarpımları bölü toplamlarından paralel olduğu için yetmiş iki bölü on sekizden dört. dört iki seri olduğu için altı. altı ile on iki paralel olduğu için yetmiş iki bölü on sekizden dört. dört ile iki seri olduğu için altı. altı ile altı paralel olduğu için üç. üç ile üç paralel olduğundan dolayı çarpımları bölü toplamlarından dokuz bölü altıdan üç bölü iki çıktı. Yani cevap eşdeğer direncimiz dokuz bölü altıdan üç bölü iki dedik. üç bölü iki ohm şiddetinde çıkar. Cevabımız da C seçeneği doğru olur. Şekildeki elektrik devresinde bazı dirençler üzerinden geçen akım şiddetleri verilmiştir. Buna göre elektrik devresinin eşdeğer direnci kaç ohm olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar V toplam eşittir I toplam çarpı R eş ile eşdeğer dirence ulaşabiliriz. Nasıl ulaşacağız arkadaşlar? Bakın burada aslında dolaylı yollardan bilgiler veriliyor. Bakın ana koldaki akım on iki amperse sekizi buradan gidiyorsa dördü buradan gidecek. O zaman demek ki akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için sekiz üçten geçerse dördün geçmesi için buranın altı ohm şiddetinde olması gerekecek. altı ohm. Ve dört, altı, yirmi dört, üç, sekiz, yirmi dört yaptı. Paralel olduğu için bunlar gerilimleri de eşit çıktı. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. dokuz amper buradan gidiyorsa ana koldaki akım on iki amperse demek ki buradan da üç amper gelmiş olacak. Yani alt taraftan dört ohmluk dirençten dokuz amper geçiyor. E, üst taraftaki dirençten de üç amper geçecek. He, demek ki arkadaşlar buranın gerilimi otuz altı olduğu için üst tarafında otuz altı olması için bakın üç amper çarpı on iki ohmluk bir direnç olması lazım. Çünkü otuz altı olacak. Yani şu ikisinin eşdeğer direncinin arkadaşlar on iki ohm şiddetinde yani altı altı şeklinde olabileceğini söyleyebiliriz. Bizden elektrik devresinin eşdeğer direnci sorulduğu için bakın devreye baktığımızda şununla karşılaştık. Üreticinin artı kutbundan çıktık. üç ohm burada, altı ohm burada. Yani artı kutuptan çıkıyorum. Önce üç ile altı paralel. üç ile altı paralel bir şekilde. Sonra arkadaşlar birleşiyor. dokuz amper dört ohmluk dirençten yine üç amper de ne yapıyor arkadaşlar? on iki ohmluk dirençten geçiyor. Yani yukarıda on iki ohm, aşağıda da dört ohmluk direncimiz var. on ikiye dört şeklinde olmuş oldu. Bize işte bunların eş değeri sorulmuş. Eş değerini bulalım arkadaşlar. Devreye baktığımızda birinci yani sol tarafın altı ile üç paralel olduğu için eş değeri iki yaptı. on iki ile dört paralel olduğu için kırk sekiz bölü on altıdan üç yaptı. Sol taraf iki ohm, sağ tarafta üç ohm olduğu için seri olduğundan dolayı eşdeğer direncimiz beş ohm şiddetinde yapar ve cevap Balıkesir doğru olur.
Şekildeki elektrik devresinde A bir A iki ampermetrenin ölçtüğü değerler kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Devreye baktığımda arkadaşlar üreticinin artı kutbu burasıysa buraya artı kavşak dedim. Ampermetrenin iç dirençleri önemsiz olduğu için buraya da artı kavşak diyorum. Burası eksi ise buraya eksi kavşak dediğimde yine ampermetrenin iç direnci önemsiz olduğu için buraya da eksi kavşak dedim. Bakın buradaki dirençlerin hepsi seriymiş. Artı eksi arasına bağlanmış. O zaman üç tane direncimiz var. O, bu dirençlerin üçünün de paralel olmasından dolayı gerilimleri eşit, yani yirmi dört. E, dirençleri de altı ohm, dört ohm ve üç ohm şeklinde ve bunlar da arkadaşlar yirmi dört voltluk bir gerilime bağlandığı için her bir basamak yirmi dört voltu kullanacağından dolayı V eşittir I çarpı R'den buradan sekiz amper akım geçerse dörtten altı amperlik akım geçecek, altıdan da dört amperlik bir akım geçmiş olacak. Yani ana kolda sekiz artı dört artı altıdan dolayı on sekiz amperlik bir akım geçmiş oluyor ana koldan. Şimdi ana koldaki akıma on sekiz amper dediğimizde buraya geldiğimizde on sekiz amperin altı ohmluk dirençten geçeni, bakın altı ohmluk dirençten dört amperi geçmiş oluyor. dört amper buradan geçerse geriye kalan on dört ne yapacak? Yukarıdan geçecek. A birden geçecek. A birin on dört olduğunu bulduk. Sonra on dört amper buraya gelecek. on dördün dörtten geçeni altı amper, yani sol tarafa doğru altı amper bir akım. Sağ tarafa doğru da on dörtten altıyı çıkardığımız arkadaşlar ne kalıyor? Ee, sekiz kalmış oluyor. sekiz amperi de sağ tarafa doğru gitti. Şimdi bu altı amperle soldan gelen dört amper birleşip ana kol, yani bu kolda on amperlik bir akımı oluşturdu. on amper buradan geldi. Üst koldan da altı amper, sekiz amper gelince ana kolda on sekiz amperi bana vermiş oldu. Ve alttan da on amper akım geçtiğini, yani sağdan gelen altı ile soldan gelen dördün birleşerek on amperin A iki amper metresinde okunduğunu görmüş olduk. İkisini sağlayan D seçeneğimiz burada doğru cevap çıkmış oldu. İç direnci önemsiz, üreteçlerle kurulan şekildeki elektrik devresinde voltmetre okunan değer kaç volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi devremize baktığımızda voltmetre bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçer. Yani potansiyel farkı ölçer. Şimdi bakın şöyle bir e, devreyle bu konuyu biraz açarak anlatmak istiyorum. Diyelim arkadaşlar on volt şiddetinde bir üreticimiz var. Buranın direnci iki ohm olsun, buranın direnci de üç ohm olsun. Şimdi artı yüklü üreticinin pozitif kısmının potansiyelini on volt kabul ettiğimizde eksi yüklü levhanın potansiyeli de sıfır olarak kabul ettiğimizde potansiyel farkımız on volt çıkmış oluyor arkadaşlar bu aralıkta. Yani o zaman buranın nokta potansiyeli on volt, nokta potansiyelimiz on volt. Bunu renklendirerek yapmak istiyorum. Yani herhangi bir kullanan olmadığı için pozitif potansiyel on volt, buralar on volt oluyor. Burası da sıfır olduğu için buraya da sıfır dedim arkadaşlar. Bakın on voltluk bir üreticimiz, beş ohmluk direncimiz var. O zaman akımımız on eşittir I çarpı beşten dolayı iki amper çıkmış oluyor. iki çarpı ikiden dördü harcayınca bakın on voltun dördünü harcayınca geriye altı volt kalıyor. O zaman bu noktanın nokta potansiyeli altı volttur. E, üç çarpı ikiden altıyı da bu harcayınca sıfır kalmış oldu. Eğer ben bu noktalar arasına voltmetreyi koyarsam bakın buradaki voltmetremiz potansiyel farkı yani on eksi altıdan dolayı dördü ölçmüş oldu. E, buraya bir voltmetre koyarsam da bu sefer voltmetrem altı sıfır fark olarak yine altı volt ölçmüş oldu. Yani iki ohmluk direnç dört ohm, üç ohmluk direnç de altı voltluk bir gerilimi kullanmış oldu. dört volta altı volt şeklinde bu şekilde paylaşarak kullandığını potansiyel farktan yararlanıp söylemiş olduk. Benzer bir durumu burada yapacağım arkadaşlar. Bakın otuz altı voltluk bir gerilimimiz var. Artı yüklü potansiyelin gerilimine otuz altı volt diyorum. Eksi yüke de sıfır dediğimizde bu noktanın herhangi bir kullanan olmadığı için nokta potansiyeli otuz altı volt. Bu noktanın nokta potansiyeli sıfır. Şimdi üst taraf ve alt tarafa baktığımda arkadaşlar otuz altı voltu sekiz ile dört yani on iki kullanacak. on ikiye böldüğümde üç volt olmuş oluyor bir ohm başına düşen. O zaman dört çarpı üçten dolayı on iki voltunu burası kullanınca yirmi dört voltunu da burası kullanmış olacak. O zaman otuz altının on ikisini kullandığı için buraya ne kalmış oldu? yirmi dört voltluk bir potansiyel kaldı. Yani şuranın nokta potansiyeli yirmi dört. Aynı şeyi alt taraf için sergiliyorum. otuz altı üç üç olduğu için eşit miktar yani on sekiz volta on sekiz volt şeklinde paylaşacaklar. O zaman arkadaşlar otuz altının on sekizini çıkardığımda on sekiz voltluk bir nokta potansiyeli oluştu. Bakın voltmetrenin uçları arasında bir yirmi dörtlük potansiyel, diğer noktasında da on sekizlik bir potansiyel var. O zaman voltmetre potansiyel farkı yani iki nokta arasındaki elektriksel enerji farkını ölçtüğü için yirmi dört eksi on sekizden dolayı altı voltluk bir potansiyel farkı ölçer. Yani okunan değer altı volt. Cevap da A seçeneği doğrudur. Sorumuz özdeş dirençlerden oluşan şekildeki elektrik devre parçasında X direncinin uçları arasındaki potansiyel fark V'dir. Buna göre K L noktaları arasındaki potansiyel fark nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımda karışık gözüküyor. O zaman kavşak kuralıyla açıyorum. A ise buraya da K kavşağı dedim. Burası L olduğunda buraya Burası da A kavşağı olmuş oldu. Sırayla K, A, L şeklinde dirençleri buraya yazıyorum. K'dan A'ya, K'dan A'ya, K'dan A'ya. Bakın bu üç tanesi paralel olmuş oluyor. üçü paralel olduğu için ben burada K'dan A'ya üç tane R direnci çizdim. R, R, R şeklinde üç farklı yolla çizilmiş K L arasında. Sonra A'dan L'ye baktığımızda buradaki iki tane direncin farklı yollarla bağlandığını görüyoruz. Yani R, R şeklinde A L arasında iki tane paralel direncimiz var. Bir de K L arasında baştan sona bağlanmış bir R direncimiz var arkadaşlar. Devrenin düzenlenmiş hali bu. X direncimiz A L arasında, bakın A L arasında R dirençlerinden bir tanesi olmuş oluyor. Yani bunun bir tanesi X. Şimdi benden istediği şu. X direncinin uçları arasındaki potansiyel farka V demiş. Buna göre K L yani toplam potansiyel fark kaç V'dir şeklinde soruluyor. Tabii bunu birkaç farklı yolla yapabiliriz. Bunlardan bir tanesini deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi ana koldaki akımı paralel kollara paylaştırdığımızda bakın şöyle bir ifadeyle karşılaşmış oluyoruz. Şimdi burası üst paralel basamak bölge, alt tarafta alt paralel basamak bölge. Yani bu paralel bölgelerde neler eşit? Gerilimler eşit. O zaman üst paralel basamağı bulursam altındaki gerilim de aynı olacak ve K L arasındaki potansiyel farkımız, gerilimimiz de bu paralel basamaklardan bir tanesine eşit olmuş olacak. O zaman arkadaşlar şöyle yaparsak. Bakın buradan geçen akıma I dediğimde üst taraftan geçen akımda I olmuş olur. O zaman bu üst tarafta iki i'lik akım bu üst tarafın ana kolundan geçmiş olur. E o zaman paylaştırırsak üç tane direncimiz var ve eşit olduğu için eşit paylaştırdığımızda her bir dirençten iki i bölü üçlük akım geçmiş olacak. O zaman sağ taraftaki x'in gerilimine yani i çarpı r'ye v demişiz. E sol taraftaki bir paralel basamak yani şuradaki R dirençlerin gerilimlerine V üstü diyorum. Akımları iki i bölü üç oldu çarpı R ile çarptığımızda I R'nin iki bölü üç katı yani iki bölü üç V yapmış oluyor. O halde arkadaşlar sol tarafın gerilimi iki V, sağ tarafın gerilimi de bakın burası V ise burası da V yani V. O halde toplam gerilim ne olmuş oluyor? iki V artı iki V bölü üç artı V oluyor. iki V bölü üç artı V. Buradan da beş V bölü üçlük bir gerilime sahip oluyor. Üst paralel basamak. E, alt paralel basamak da zaten paralel olduğu için beş V bölü üçlük gerilimi kullanmış olacak. Bize K L arasındaki gerilimi sorduğu için, potansiyel farkı sorduğu için beş V bölü üç diyeceğiz. İster üst taraftan ister alt taraftan herhangi bir tanesini bulmanız yeterli. Cevap C seçeneği doğrudur.
Şekildeki elektrik devresinde ampermetrenin gösterdiği değer I, voltmetrenin gösterdiği değer V'dir. Buna göre I ve V nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda üreticinin artı kutbundan çıkan akım buraya geldiğinde bakın bir ampermetre var, üzerinden akım geçiriyor. Ee, sonra da voltmetre var, üzerinden akım geçirmiyor. O zaman bu kavşağa artı dediğimizde burası da artı olmuş oluyor. Buraya A kavşağı dersek burası da eksi olmuş oldu. Yani artı A eksi arasına dirençlerimiz bağlanmış. Artı A artı A arasında üç ile altı var arkadaşlar. üç ile altıyı buraya yerleştiriyorum. üç ve altı. Sonra A eksi arasında iki ohmluk bir direncimiz var. Ve üreticimiz de arkadaşlar otuz altı voltluk, otuz altı voltluk bir gerilime sahip. O halde bu devrede V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısını uyguladığımızda bakın devremizde gerilim toplamda otuz altı volt. Ana koldaki akım toplam akım I toplam eşdeğer direncimiz de üç altı çarpımları bölü toplamlarından iki, iki, iki seri olduğu için dört. Yani ana koldaki toplam akımın dokuz amper olduğunu görüyoruz. Ana koldan dokuz amper geliyor. Buraya gelince paralel kollara akımlarla dirençler ters orantılı bir şekilde paylaşacağı için altı amper üst taraftan geçerse üç amper de alt taraftan geçecek. Direnç arttığı için akım yarıya inecek ve birleşecek. Bunlar dokuz amperlik akım da ikinin üzerinden geçecek. Şimdi burada I ve V değerlerini soruyor. I nerede arkadaşlar? Ampermetrede okunan değer için söylemiş. O halde arkadaşlar e, üreteçten çıkan akıma dokuz amper demiştik. Birinci devrede bunu yazıyorum. Altının üzerinden ne kadar geçti bakın? üç amper geçti. Yani dokuz amperin üç amperi altı ohmluk direnç üzerinden geçince altı amperlik kısmı üst taraftan geçmiş olacak. Ve buraya gelen altı amper haliyle ampermetrenin üzerinden geçtiği için altı amperlik bir akım değerini bizim ampermetremiz göstermiş oldu. Voltmetrede bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçeceği için bakın üçün üzerinden ne geçmiş oluyor? Buradan gelen altı amperlik akım geçmiş oluyor. Yani buradan altı amper geçtiği için hem üçün kullandığı gerilimi hem kullandığı gerilimi ölçecek. Yukarıdan gelen altı amper ile aşağıdan gelen üç amper birleşince iki ohmluk direnç üzerinden dokuz amperlik akım geçmiş oluyor. O zaman voltmetreye baktığımızda hem üçün yani bağlandığı uçlar arasında hem üç ohmluk direnç hem de iki ohmluk direnç var. üç ohmluk dirençten altı amperlik akım geçiyor. üç çarpı altı on sekiz voltunu bu kullanacak. Sonra dokuz amper iki ohm direncin üzerinden geçince dokuz çarpı ikiden dolayı da on sekizde bu kullandığı için toplamda arkadaşlar baktığımızda on sekiz artı on sekizden otuz altı voltluk bir gerilimi ölçmüş oldu voltmetremiz. O halde voltmetrede otuz altıyı gösterdiği için ikisini sağlayan E seçeneğimiz burada doğru cevap olur.
Şekildeki devre parçasında A bir A iki ampermetrenin gösterdiği değerler oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Devreye baktığımızda bu giren akım, bu da çıkan akım. O halde arkadaşlar bunu kavşak kuralıyla görmeye çalışıyorum. Bakın K kavşağı buraya dersem ampermetrenin iç direnci sıfır kabul edildiği için burası K olmuş oldu. Buraya A dedim. Buraya da arkadaşlar çıkış noktası L. O zaman K A L şeklinde bir devremiz var. Devre parçamız var. K'dan A'ya iki farklı yolla gidilmiş. Bir iki bir şeklinde, iki bir şeklinde bir yolla gidiliyor. Bir de arkadaşlar alt taraftan altı ohmluk bir dirençten geçiyoruz. altı şeklinde gidiliyor. Sonra K'dan, pardon A'dan L'ye iki ohmluk bir direncimiz var. Buraya iki yazdık. Sonra K'dan L'ye de üç var arkadaşlar. K'dan L'ye üç ohmluk bir direncimiz söz konusu. Bunu da buraya çizdim. Şimdi bundan sonra benden istenilen neydi? A bir bölü A iki oranı. Şimdi ana koldaki akımı paralel kollara paylaştıracağız. Üst tarafın eşdeğeri üç, altı, eşdeğeri iki yaptı. iki, iki arkadaşlar ne yapar? dört yapar. O halde üst tarafın eşdeğer direnci dört, alt tarafta üç ise akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için üst basamağa üç amperlik akım, alt basamağa da dört amperlik akım gelecek. Yani dört amper üçün üzerinden geçiyor. üç amper de üst tarafa gidiyor. üç amperin iki amperi üç ohmluk dirençten, bir amperi de altı ohmluk dirençten geçip bunlar birleşip burada üç amper iki ohmluk direncin üzerinden geçmiş oluyor. Şimdi ampermetre nerede? Buradaki A bir ampermetresi ana kolda. Yani K'nın çıkışında. Ana kol arkadaşlar bakın üç, dört da toplamda yedi amperin olduğu bir bölge. O halde yedi amper buradaki A bir ampermetresinin ölçtüğü değerdir. A bire yedi amper dedim. Şimdi geçiyorum ikincisine, A iki ampere. iki ohmluk direncin A L arasındaki, bakın A L arasındaki iki ohmluk direncin üzerinden geçen akımdır. Burada da üç amper bulduk. O zaman A ikiyi de üç amper şeklinde bulduğumuz için bu oran bizden sorulduğundan yedi bölü üç oranına ulaşmış olduk. Cevap burada E seçeneği doğru oldu. İç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteç ve özdeş dirençlerle şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. R bir direncinden geçen akım S anahtarı açık iken I bir, S anahtarı kapalı iken I ikidir. Buna göre I bir bölü I iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar anahtar açıkken, şimdi bunu hiç görmeyin, burada bir kablo olduğunu görmeyin. Ne oluyor? Ortada iki tane üreticimiz var. Bunları da paralel R bir ve R iki, R üç dirençleri bağlanmış paralel kollarda. O zaman toplam gerilimimiz, bunlara V V dersem iki V olmuş oldu. I toplam ana koldaki akım, yani buradaki akım çarpı eşdeğer direncimiz. Üst taraf R, alt taraf iki R. Yani bunu yapmaktansa şöyle de düşünebiliriz.
Paralel bölgelerde her bir basamak e, ana koldaki gerilimi kullanmış olacak. O zaman burası iki V ise üst tarafta iki V'yi, alt tarafta iki V'yi kullanacağı için bizden R bir direncinden geçen akımı sorduğundan dolayı o zaman üst taraftaki R bir direncinde iki V'lik gerilim var. iki V. R bir direncinden geçen akıma da I bir diyoruz. O zaman şuraya I bir diyeceğim arkadaşlar. Şurası I bir çarpı eşdeğer direncimiz yani R bir olmuş oldu. Yani I birimiz buradan iki V bölü R bir çıktı. Şimdi ikinci duruma geçiyorum. Anahtarı kapatıyoruz. Kapattığımızda ne oluyor arkadaşlar? Burada iki tane e, üreteçli döngü kurmuş oluyoruz. Bakın şurada bir üretecimiz artı kutbundan çıkan akımın eksi kutba dolandığı, buradaki aynı şekilde dolandığı bir devre var. Bir de üst basamakta iki üreticinin R bir direncinde kullandığı bir bölge var. Döngüsel bölge var. O halde üst tarafa baktığımızda arkadaşlar iki V gerilimini R bir direnci kullanmış olur. O zaman iki V eşittir I iki çarpı R bir dediğimizde yine I ikinin iki V bölü R bir olduğunu gördük. Bakın birincide de ikincide de iki V bölü R bir çıktığı için o zaman akımlar oranı sorulduğundan dolayı I bir bölü I iki oranı bir yapar ve cevabımız D seçeneği doğru olur. Özdeş K L M dirençleri ve iç direnci önemsenmeyen üreteçlerle kurulan şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açıktır. S anahtarı kapatıldığında yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar ilk durumla ikinci durumu, yani buradaki ifadeleri tek tek bulmaya çalışalım. Şimdi başlangıç için konuşuyorum. S anahtarı açık olduğu için burayı görmeyin. Üst tarafta özdeş dirençler olduğu için iki tane R, alt tarafta da iki tane R'miz var. Şimdi V toplam eşittir I toplam çarpı R eşi uyguluyorum. Toplam gerilimimize V dediğimizde ana koldaki toplam akıma I toplam diyelim, başlangıç durumu için konuşuyorum. Çarpı R eş dediğimizde R, R, iki R. Burası da R, R, iki R olduğu için iki R, iki R eş değerimiz R olduğu, yani ana koldaki toplam akım V bölü R olduğu için V bölü R'yi paylaştırdığımızda V bölü iki R, V bölü iki R şeklinde her birisinden K, L, M, N'den V bölü iki R'lik akımlar geçiyor. O zaman I K eşittir I L, o da eşittir I M, o da eşittir I N, o da V bölü iki R şiddetinde dedik. bir. K direncinden geçen akım şiddeti artar diyor anahtarı kapattığımızda. Şimdi anahtarın kapatılmış halini düşünüyorum arkadaşlar.
Anahtarı kapattığımızda bakın K ile L paralel, sonra M ile N paralel. Bu paralellerde birbirlerine seri olacak. O zaman ikinci durum için tekrar başlıyorum. V eşittir I toplam çarpı eşdeğer direnç. R, R, R bölü iki, R, R, R bölü iki, R bölü iki, R bölü iki, R yaptı. Ve yine ana koldaki toplam akım V bölü R çıktı. Ana koldaki akım değişmedi. Yine bu paralel bölgelere paylaşırken V bölü iki R, V bölü iki R şeklinde her birisinden geçen akım ikinci durumda yine eşit V, V bölü iki R şiddetinde çıktı. Yani akımlar değişmedi. K direncinden geçen akım şiddeti artar demiş, yanlış, değişmez. N direncinin uçları arasındaki potansiyel fark değişmez. Arkadaşlar N'nin uçları arasındaki potansiyel fark ondan geçen akımla direncin çarpımıdır. E, direnci değişti mi? Değişmedi. E, akımı değişti mi? Değişmedi. O zaman potansiyel farkı da değişmez. Doğru. L ve M dirençlerinden geçen akım şiddetleri değişmez. Arkadaşlar bütün buradaki dirençlerimizin üzerinden geçen akımlar değişmediğini zaten matematiksel olarak gösterdik. Bu da doğru. O halde iki ve üç doğru. Cevap D seçeneği olmalı.